Hepinize merhaba. Neden bu tarafı gösteriyorum? Çünkü arkadaşlar biz köye geldik. Arkadaşlar biz ta böyle akşama doğru gelmiştik aslında. Şimdi sabah çekmek nasip oldu. Arkadaşlar şöyle bahçemizi gösterelim. Burada bizim bir tane hamamımız var. Buraya oturuyoruz, sallanıyoruz da sallanıyoruz. Ondan sonra ben kitap getirdim. Bunlar sallanıyoruz böyle. Sonra burada bir tane daha bir tane evimiz var. Bu küçük bir tane böyle villa gibi. Villa demeyeyim de küçük bir tane ev tarzı bir şey. Ama küçücük bir şey.
He ya.
Sonra arkadaşlar burada biz ellerimizi yıkıyoruz.
Bu çadır suyunu doldur hele.
Ve su kesik.
Şunlar köpekte.
Bu susuz burunda zaten hep sular kesik oluyor.
Onu nereye koyacağız?
Burada arkadaşlar şöyle meyvelerim. Anda burada da bir tane dumancık var. Burada aha tuvalet. Şimdi eve geçebilecek miyim o sıkıntı. Çünkü duman arkadaşlar çok hızlı hareket ediyor ve ben korkuyorum. Ama oynamak istiyor benimle arkadaşlar.
Oraya dedim bir lastik geçir. Aa dedi olmaz dedi. Ben lastik kocaman olur dedi.
Şurası da bizim bahçemiz.
Hayır dedim anne işte dedim bir geçir topladım bir geçir dedim.
Anneanne beni şuradan geçirsene ya. Beni şuradan geçirsene. Anneannemden yardım alıyorum.
Anla anla.
Ne yapayım? Ne yapayım ama koy koy koy. Koy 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 koy. Duman arkadaşlar.
Duman seni sevdiği için yapıyor kızım öyle.
Ha sevdi sevdi. Gördüğünden nasıl avladı? Duman duman.
Bak kendirle domates çıkmış da orada çıkmış ve domates vermiş.
Evet arkadaşlar. Bizim bu evde Kırcalı'nın, yani bizim Kırcalı evinde iki tane hayvan besliyoruz. Bir kedi, bir de az önce gösterdiğim duman. Sen orada kal minnoş. Ben sadece evin içini göstereceğim. Bekle bir çıksın şu sinek. Hoş. Lan sinekten bile korkar oldum. Korkar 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 korkar. Kara kara hıdı hıdı. Hıdı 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 hıdı. Arkadaşlar az önce beni bir tane koskocaman şey karıncası. Nene. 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 Sinek var, açsam şimdi kaçamayacak. Arkadaşlar bekleyin. Çok kötü bir şey oldu şu an, ben nasıl yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar. Koy koy oy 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 oy. Şunu alıyorum sopayı ve vuruyorum o sineği.
Tabii vurabilirsem korkudan ne yapacağım? Şaşırırım şimdi. Bekleyin arkadaşlar, ben bir durdurayım şunu. Sineği bir evden çıkartmayı başarayım operasyonla. Sonra sizi yine başlatacağım. Arkadaşlar anneannemin müdahaleleriyle çıkarttık. Şimdi size ayağım şeyimi göstereceğim. Ay dur dur, buraya oturmayacağım. Neden? Çünkü orada böcek var. Şurayı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şişti arkadaşlar burası. Oy, kamerada gözükmüyor ama bayağı bir şişti. Burası ahanda misafir odası. Benim daha çok, nenemin daha çok namaz kıldığı bir yer. Burası da misafir odası. Nenem evde tek yaşadığı için şöyle bir oturma odası yerine mutfak. Hatta daha doğrusu burası böyle yakınında olması gereken şeyler. Hop. İkinci mutfak da burada. Şurası da tuvalet. Ay, tuvalet midir? Burası da nenemin odası. Salih dedem. Salih dedem vefat ettiği için şu iki yatakta da nenem istediği gibi kalıyor. Ve arkadaşlar misafirler gelmediği sürece burada ve burada da kalabiliyor. Neyse arkadaşlar. Oradaki örümcek ağlarını temizlesene anneanne.
Temizliyorum canımı zaten. Ben canımı bilmiyorum ki.
Ben bir şey çıkayım. Şu şeyi de göstereyim.
Gel anne gel.
La yine geldi o kara sinek ya. Anneanneciğim.
Ha?
Kara sineklerden çok nefret ediyorum.
Geberdi.
Şurada da bir şey var, onu da. Ha, tamam. Oy, arkadaşlar şoşa ne derseniz şoşayı daha iyi anlatabilecek anneannem.
Şoşa.
Evet.
Yol. Araba yolu.
Araba yolu ama biz o şoşayı bir tane yer diktik. Ve yerimiz çok güzel bir yer. Böyle sandalyeler yaptık. Oraya biz geliyoruz böyle keyif çatmaya. Hatta istersek, bekleyin arkadaşlar. Hatta istersek buraya da çıkabiliyoruz. Buraya minderimizi seriyoruz buradan. Şu manzarayı göstereyim arkadaşlar. Bizim manzara çok iyi ya. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu kenarlarında bir yerlerde şey var. Bir de arkadaşlar bir tane bakkal var. Biz orayı dondurma yemeye çok çıkıyoruz.
Eylül oyuncuya bak şimdi, bak şimdi. Bak şimdi. Benimle konuştun konuştun, niye oynamıyorsun diye diyor kendini.
Minnoş ya. Burası da arkadaşlar. Burası da oturma yerimiz. Hem burası şaşa değil. Çünkü yol. Yollara şoşa denir. Ve yanlarında bunları biz de yanlarına bir şeyler koyduk. Bak.
Neyse korkmaya başladım ben bu köpücükten.
Kedi yatağım saksının arkasına hırt yapıyordum kuyruğuna.
Sıçtı onlara.
Yazı patlar.
Nerede?
Gitti.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Aferin anne.
Gitti çek.
Şöyle şuraları.
Çiğcik yok.
Baksana anne.
Hepsi şurası.
Bu da burada bu şey dedim orada insan gelen oluyor giden oluyor.
Size gösterdiğim telin oraların hepsi bizim bahçemiz. Şurada da biberlerimiz var. Tavalarımızı asıyoruz buraları.
Ne ya? Daha onu Şubat ayında kafaya takmıştım.
Yıkadıktan sonra buraları asıyoruz böyle. Kuruyorlar onlar.
Dedim götü değiştireceğim onu oradan.
Burada da çiçeklerimiz var. Anneannem de eksik olmasın.
Ben hiç geçmiyorum o zaman.
Şöyle.
Hayır ben demem. Niye bu bollukta şey 10. terlik var sağda solda.
Çiğ değil değil mi bu?
Benim yine lastik hemen çıkmış ayaklarını.
Bakalım arkadaşlar, test edelim çekirdeklerimizi.
Gitsin soktum
Yavaş yiyeceğim.
Ya.
Oha lan. Sineği görmemişim.
Lastik yemen ne güzel sen de gene dolu lastik yemiş. Çekirdekle.
Ne yapacak Ha.
Dakika şurada.
Şeftali.
Anne şunu da öldür versene.
Burada şeftaliler hep böyle kıcık, böyle büyük
Anneanne.
Ne
şeftali yok.
Ya şunu da öldür.
istiyorsun ya?
Oha.
Bak kızım 10 liraya aldığım terlikler ne kadar güzel. Bir de altları sert. Burada tiken miken girmeyecek kolay kolay.
Sen bana ayağıma gördün.
Evet arkadaşlar, kedimiz de burada.
<laughs>
Sen ayaklar girmedi zaten ona.
Şöyle.
Onu değil mi? Tam benim ayağıma göre.
Tutmuşlar canım bunların işte.
Şuradan da bir tane yol geçiyor arkadaşlar. Orası örümcekli olduğu için ben geçmiyorum.
Çekirdek de getirmemiş. Ben çünkü yemiş zaten diyor.
Şuradan da yol geçiyor aslında.
Ömer de ben geçmiyorum.
Burası bizim kedilerimiz için olan yol. Şurada da biberler yetişiyor.
Bıldır sen
Biberler.
Kafamı işe girdi boz diye. Sen onu buldursan niye kavurmadın?
<laughs> Kafamın içine.
O zaman güzelce.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Yapamıyorum ben şöyle uzun.
Hemen size Duman'la veda edeyim.
Yapıyor musun?
Ya.
Anne.
Duman. Hadi veda et arkadaşlara.
Onları azıcık böyle ıslatıp tuz verip üstüne fırına koyarsın.
Evet arkadaşlar.
Suyusun da o zaman su getirdi. Sol boyundan biz getirdik, hatırlıyor musun? Ne kadar güzel olurdu.
Bugünlük bu kadar.
Büyüdü ıslatıveriyorsun. Biraz tuz üstüne fırına.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Aman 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 aman.
Sıçtı altına.
Kurumuş mu gevremiş ondan sonra.
Arkadaşlar öyle bir geliyor ki.
Kavruk gibi olmuş oluyor.
Arkadaşlar size
Vallahi nene kavrulmuş gibi aynı.
Anne maşallah
Kavrulmuş gibi olmuş.
daha da şunlarla veda ediyorum.
anne şeyler ne güzel olmuş o biberler kokalamış şimdi.
Görüşmek üzere.
Yeni yeni toprağa moprağa.
Hoşçakalın. İyi kalın ve hoşçakalın. Burada da bir tane kedimiz daha var.
Tatlı biber mi hala acaba?
Ama bu zaten o şeyin az önce gösterdiğim
Çok tatlı. Güzel diyor.
Acı ekme zaten her tarafa tohum hiç sorma sana kavur kavur ne edecek?
kediydi. Şuradan kapının içinden şuradan giriyor. Şuralara gidiyor.
Buraya tohum aldım. Tohum.
Yani o nenemin kedisi.
Ben bu sene kimse de fidan bulmadım.
Evet arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Anne onlar kökünden kök tohumlandırsa.
Hoşçakalın. Sağlıklı kalın.